Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar, 6-13 Temmuz haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun sevgili boğa burçları. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler var? Burcunuza göre tabii ki. Şöyle bir açalım, birlikte bakalım arkadaşlar. Sürpriz. Oo, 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 oo. Hanenin maddi konularla alakalı bir durumu var. Yani aslında kredi borcu mu, evle alakalı bir konu mu ve hukuksal olarak aslında hesap görme, hesaplaşmak isteyen boğa burçları var bu hafta. Şimdi burası maddi kaynaklar dediğimiz alan arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz bakın. Ve sonrası tabii ki rahatlıyor ama hane ya da ikili ilişkiler ya da hanenizdeki kişilerle olan iletişimde bazı konular yoğun bir şekilde bu hafta önünüze düşecek. Hadi gelin bir anlatalım. Ama en azından şöyle bir görsel de var. Burada bunlar çıkmaya çalışan, çözmeye çalıştığınız konular. Yani emek vererek içinizde değil de hayatınızın içinde mücadele ederek çözeceğiniz konular. Şimdi diyeceksiniz ki hep mi mücadele? <laughs> Hayatın gerçeği bence o artık. Yani bir yaştan sonra mücadele etmeden ne yapabildim ki falan kafasına girmiyor değilim. Şimdi burada arkadaşlar pazartesi günü itibariyle burası maddi kaynaklar alanı. Yani nedir? Çalıştığınız iş yeri olabilir. Alma, verme, parasal konular, cebinizdeki para, ailenizin parası, ödemeler dediğimiz alan. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir yarasa gibi bir görsel var. Bu yarasa gibi bir görsel aslında iki kafanın toslaması gibi bir görsel olarak da çıkıyor. Şimdi iş yerinden mesela alacağınız var diyelim ki. Bununla alakalı gidiyorsunuz, yetkili kişiyle görüşüyorsunuz. Burada işte anlaşamadığınız bir gün bu ve pazartesi salı olarak görünüyor. Zaten yukarıda da havada ve askıda kalmış çıkıyorsunuz. Yani iş yeri ya da parasal konularla alakalı bakın şurada ne kadar temiz bir şekilde el uzatıyorsunuz. Karşınızdaki kişiler bu konuda hiç de temiz değiller açıkçası. Burada parasal konularla alakalı iyi niyetli düşündüğünüz, yok canım dediğiniz bazı konular önünüze çıkabilir. Haksızlığa uğrama, hak arayışıyla alakalı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bu hafta beklentilerinizle alakalı karşınızdaki kişide hinlik var arkadaşlar. Bir kere bu konuda bir uyarı yapayım. Hani bu şey gibi mesela 1 lira, 1 lira olmasın tabii örneği verirken de 5 lira alacağınız var diyelim ki. Bu şey diyor, şimdi 2 lira vereyim, sonra 1 lira veririm, sonra bir daha 2 lira veririm diyen birisi gibi. Parça parça bir şeyleri sizin önünüze koymaya çalışan bir kişiyle mücadele edeceksiniz. Desteğiniz var bir kere, yani burada alt bant temiz, üstte de arkadan bir el gördüğünüz gibi aslında sizi destekliyor. Burada önünüze gelecek sorun ya da mevzu neyse, ne kadar havada ya da askıda kalsanız da şurada bakın küçük de olsa bir Kese var ve artı hemen akabinde bir yol. İnat ettiğiniz konu neyse, haksızlığa uğradığınız konu neyse, karşınızdaki kişi öyle yapacak, böyle yapacak ama sizin dediğinizi kabul edecek birisi. Hani 2 lirayı kabul ederseniz 3 liranızdan olursunuz ama direnirseniz 5 liranızı alırsınız görseli var. Yani böyle anlatmaya çalıştım size. Sözün özü boğa burçlarının bu hafta maddi kaynaklarla alakalı alacaklarda karşısındaki kişinin oyununa gelmemesi gerekiyor. Ya da iş yerinizde işinizle alakalı konularda karşınızdaki kişilere dikkat etmeniz lazım. Burada salı, çarşamba demek istemiyorum. Pazartesi, salı özellikle konuşmalarda karşınızdaki kişide hinlik arayabilirsiniz. Önünüze engeller çıkartmaya çalışan, ötelemeye çalışan, konuyu bölmeye, parçalamaya, konudan uzaklaştırmaya çalışan kişilerle uğraşırsınız. Çarşamba günü bu konuda direniş eğer netleşirse, yani çarşambaya kadar getirirseniz buradaki konuşmalarda karşınızdaki kişiler silik çıkıyor zaten. Güç sizin elinizde ve zaten aslında hemen perşembe gününe baktığım zaman yere tutunmuş görsellerinde çıkıyorsunuz. İşte bu aslında bulunduğunuz yerde kendinizi güvende hissettiğiniz bir gün olarak değerlendirebiliriz. Ya da parasal konularla alakalı kendinizi güvende hissedeceğiniz, bir ödemeniz varsa ödeyebileceğiniz, alacak varsa alacağınızı alabileceğiniz ki Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir görsel de çıkmış. Bu da aslında gene aynı şekilde destek alabileceğiniz, bir anda önünüze düşecek güzel haberlerle güzel bir perşembe hatta cuma günü geçirebileceğinizi gösteriyor. Neden cuma diyorum? Bakın bir konunuza da cuma günü çünkü nokta koyuyorsunuz. Burada devamlı haberler, haberleşme, birileriyle devamlı konuşma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Ama hafta sonunda ben boğaların buradaki vermiş olduğu mücadelelerde rahatlamış bir şekilde gireceğini söyleyebilirim. Uyarılarımı yaptım. Perşembe, cuma özellikle çok fazla haberiniz var. Arkası arkası ama bu haberler biraz şey haberler arkadaşlar. Hani uğraş olsun. Hani löp diye elinize düşmeyecek açıkçası. Biraz mücadele ederek geri çekilmiş görsellerinde çıkıyorsunuz çünkü ötelemiş bir konunuz da olabilir bu. Ötelenmiş bir borçta. Ama bir anda öne iterek kendinizi çözeceğiniz konular olarak görünüyor. Aile hayatınızla alakalı bu hafta aslında bir arsa, ev, bir mal, araba, bir malla alakalı bir anahtarınız var. Bu anahtar aslında şöyle bir anahtar, bir ödemeniz mi var diye bir soru işareti getiriyor. Çünkü biraz karartılı. Evle alakalı, hanenizdeki bir maddi konuyla alakalı da bir ödemeniz var arkadaşlar. Şimdi gelelim burada haneye. Hanede karışıklık var. Neyin karışıklığı bu? Sanki böyle bir teker dönüyor. Döndükçe bazı konular birbirine karışıyormuş gibi bir görsel. Şimdi pazartesi günü aslında bir haber, bir duyum, bir konuşmayla birlikte aktive olan görseller var. İşte bir konu, Öncesinde geri çekilmişsiniz. Sonrasında bir dakika ya ne oluyor diyorsunuz. Ondan sonrasında tamamen içine düşüyorsunuz. Hani bu şey gibi, şimdi çok fazla insan olunca pazartesi salıyı geçeceğim. Çarşamba günü bir topluluk içerisinde olabilirsiniz. Tabii ki alt bant çalıştığı için pazartesi salı yoğun geçebilir. Evinizdeki işler yoğun olabilir ama ilişkilerde arkadaşlar kafanızda oturmayan bir şeyler var. Ve burada aslında gene ilişkilerle alakalı söylemem gereken çekelediğiniz, çekiştirdiğiniz, bilmek istediğiniz bir konuda inat ediyorsunuz. Görselleri var. Bu aslında bir bilinmezlik gibi olsa da kancayı takmış olduğunuz bir konu ve siz bir şekilde hafta ortası değil ama perşembe günü bu konuda bu takıldığınız, tutunduğunuz, tahmin ettiğiniz, belki duyum aldığınız konuyu yakalar görsellerinde çıkıyorsunuz. İlişkilerde karşınızdaki kişiyle aranızda bir kişi olabilir. Bu ailesi, arkadaşı, belki ex bir kişi olabilir. Ama siz bu ikisini de yakalamış görsellerinde çıkıyorsunuz. Hatta karşınızdaki kişi biraz böyle kaçmaya, konudan uzaklaşmaya, konuyu atlatmaya çalışabilir. Perşembe film kopar. 3 kafa görüyoruz çünkü burada gördüğünüz gibi. Hatta dışarıdan bir kişi de müdahale etmeye çalışacak ama buradaki çekişme ya ortada bir konunuz var eşinizle ya da partnerinizle ya da birisi var dediğim gibi, bununla alakalı konular biraz yorucu olur. Görseller var. Zaten sonrasında da bakın iki konuda hesap görme, hesaplaşma, kafaların böyle karşılıklı konuşmalarla devam edecek süreç. Sonra bir yol açmaya çalışıyorsunuz ama bu karşınızdaki kişi allem eder, kullem eder, bu konuları kapatır görseli de var. Yani bu bazen bir çocuğun anneye söylediği bir yalan da olabiliyor ya da arkadaşıyla alakalı bir yalan da olabiliyor ama konu ve mevzu arkadaşlar öyle ya da böyle masaya yatırsanız da kapatılıyor görselleri var. Yani neyse konunuz hafta sonuna bu konuları çok fazla uzatmaz, kapatır, yolunuza devam edersiniz. Şu gördüğünüz de gözlük gibi değil mi? Bakın güneş gözlüğü gibi bir görselde çıkmış ama bu aslında gözünüzün açıldığı, görmezden geldiğiniz bir konuyu, hanenizdeki bir kişi ya da hanenizdeki bir konuyla alakalı bir konuyu göreceğinizi gösteriyor. Bakın gene burada aslında şey var. Hani gözüm açıldı, ben nasıl bunu fark etmedim ya dediğiniz bazı konuları fark edebilirsiniz. Sürprizler var bu hafta boğa burçlarına. Şimdi şu gördüğünüz yemeğe dikkat bu hafta <laughs> arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yemek konularına dikkat etmeniz gereken bir hafta. Neden? Kilo sorunları, karaciğer, burada bir de görseli var. Karaciğer yağlanması diyeceğim ama demeyeyim tabii ki, uzak dursun ama yemenize içmenize bu hafta biraz dikkat edin. Ben kalabalık çevrelerde kalabalık konularla uğraşacağınızı düşünüyorum. Burada Trabzon'un T'si, Samsun'un S'si ve Bursa'nın B'si var. TSB olarak çıkmış. Kişilerle alakalı olabilir. Hatta bu dedim ya, bir şey yakalıyorsunuz. Bu kişilerin adında da olabilir görseli var. Öncesi bilinmez, sonrası kavradığınız bir konu olarak çıkmış.
Bakın şurada yarım bir araba var aslında. Arabalar, yani arabayla alakalı konularda yarımlanma enerjisi. Bir ödemesi varsa yarısı elinizde, yarısı değil. Dikkatli olun. Uyarısını yapalım buradan da. İş, güç, para konularıyla alakalı kafa karışıklığı yaşasanız da, şaşırsanız da hatta bumerang gibi bir işiniz var arkadaşlar sizin. Dönüp dolaşıp sizi buluyor. Ödenmeyen bir borç olabilir. İş yerinde yaptım bitirdim dediğiniz bir iş olabilir. Çarşamba günü özellikle bu konulara dikkat etmenizde gene fayda var. Ama buradan ekleyebileceklerim bu hafta için bu kadar diyebilirim sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz tabii ki bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı bakımları ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.